Sahip olduğunuz işinizi büyütmeyi, bütün Türkiye'nin bildiği bir iş haline getirmeyi hiç hayal ettiniz mi? Hayaller bazen gerçek olabilir. Dünyanın yirmi iki ülkesinde yayınlanan Dragon's Den şimdi Türkiye'de. Bloomberg H T, işinizin değerine değer katmak, gerekli desteği görememiş girişimcilere ve yeni fikirlere hayatlarının fırsatını sunmak için büyük bir adım atıyor. Dragon's Den Türkiye. Şimdi işiniz ve siz hak ettiğiniz yatırıma kavuşabilirsiniz. w w w nokta d d türkiye nokta com adresine başvurularınızı bekliyoruz. Bizi arayın. Hayallerinizdeki proje ve fikirleriniz gizli kalmasın. Dragon's Den Türkiye, kazananların kanalı Bloomberg H T'de.
Vodafone'un dört dörtlük yaz kampanyasında otuz lira yükleyen herkes her yöne tam yüz dakika, yüz S M S, yüz M M S ve yüz megabayt internet kazanıyor.
İyi günler. Money Club Kart.
Buyurun.
Kazanacaksın Türkiye'm. Money Club'la undan, bulgurdan, bebek bezinden, deterjandan, karpuzdan kazanacaksın. Tek kart Money Club'la Migros, Tansaş, Şok, Makro Center ve beş M Migros'ta hep kazanacaksın. Money Club bir ayda çekilişsiz kurasız toplam elli milyon lira dağıtıyor. Money Club kartla kazanmak senin kaderin Türkiye.
İşte Fransa'nın Paris'inde bir şarküteri. Bu da Parisli mösyölerin üç G interneti. La la la. Oysa benim memleketim öyle mi? İşte Doğu'nun güzel Diyarbakır'ı. İnternetten indirmesi de yüklemesi de vın hızı. Turkcell'le memleketin üç G hızı Paris'ten iki kat daha hızlı. Yani ne oluyor? Turkcell'liler Paris'tekilerin en hızlısından iki kat daha hızlı vınlıyor. Avrupalılar Türkiye'nin hızını yakalayamıyor.
Başarının tadını Casper'la çıkarın. Casper bilgisayarlar World'e özel on iki taksit fırsatıyla. Casper.
Bahçeşehir'in merkezi Spradon'da inanılmaz fırsatlar. altmış ay vade, sıfır faiz. Üstelik peşinat yok, ara ödeme yok. Ve hemen teslim. Spradon, Bahçeşehir'in merkezi.
Habertürk okuyorum başlıyor.
Sayın Lale Pekgüzel, Habertürk'ü nasıl buluyorsunuz?
Çok şık, çok klas. seksen yüz sayfa ağırlığı olan bir gazete. Ama tek bir eksiği var.
Aa, nedir?
Yeni bir magazin dergisi çıkarıyor. Büyük boy. Bayılıyorum. Eksik bunun içinde.
E söyleyin lütfen.
Asıl siz söyleyin. Bu dergiye bu fotoğraf yakışmaz mı? Yakışır. Yakışır.
Evet. Efendim siz de Habertürk alın, habersiz kalmayın.
Sınıfının en çok tercih edilen otomobili. Yeni Nissan Qashqai. Şimdi daha asil ama hala şehirli. Yeni Nissan Qashqai kırk beş bin dokuz yüz doksan liradan başlayan fiyatlarla. Üstelik araç bandrolü Nissan'dan.
Aslı. Alo.
Seni arıyorlar. Efendim?
Siz komşusunun buzdolabına biraz yakından bakarken yakalanan hanım mısınız?
Evet de siz kimsiniz?
Siemens'lerle tanışma hattı. Ayrılmayın. Sizi Siemens dünyasına aktarıyorum. Glass Edition'ın çok şık cam kapısının yanı sıra Hydrofresh özelliği sayesinde yiyecekleri iki kat daha uzun süre koruduğunu biliyor musunuz?
Siemens'lerle tanışma hattı. Arayın, tanışalım. Tıklayın, ayrıntıları anlatalım. Siemens yetkili satıcısına gelin, yeni Siemens'lere kavuşmanızı sağlayalım. Siemens, gelecek evinizde.
Abi Robinson kaptan. Yani gemileri bir karadan yürütmediğin kalmıştı ha.
Aa, boşa gitti onca emek.
E kolayı var be abicim. Sen de denizden bir C M Miles kart çıkar. Kazandığın millerle atla İdo feribotuna. Git istediğin yere.
Adada feribot vardı da biz mi bilmedik? Ah, feribot!
S M kart yazın, boşluk bırakın, T C kimlik numaranızı otuz iki seksene gönderin, C M Miles kartınız olsun. İdo feribot seferlerinde ve alışverişlerde mil kazandıran C M Miles'te hayat denizde güzel.